Merhaba arkadaşlar, isim neydi?
Rabia.
<laughs> Rabia Hanım'a bugün rock telimi yapacağız.
Buyurun.
Evet.
Çok acıyor mu?
Damarlarını kontrol ettim ben. Yok, anlık oluyor. Burada var mıydı?
Ha.
Yok değil mi? Neden bu kulağında içiyor mu?
Yok. Hep bilmem. Bir dahakine de o tarafı şey yaparım.
Buraya mı dolduruyor? Tamam.
Bu kadar mı?
Acıdı mı? Evet.
Hiç acımadı arkadaşlar. Şu an kulağım var ya, yanıyor.
Anlık ya. İster istemez birazcık oluyor.
Aynen.
Sanki sende ben daha çok delim var diye hatırlıyorum ya.
Hı, arkadaşlarımı getiriyorum. <laughs> O yüzden <laughs> her geleni deldirip götürüyorum.
Ben biraz yancıyım diyorsun.
Aynen. Ben dövme yaptırıyorum. Onlar hemen gelip kulaklarım, aa delim mi var? Kulak deldireyim o zaman ben de diyorlar.
Ben seni dövmeden hatırlıyorum zaten.
Hı hı. Aynen.
Yapman gerekenleri biliyorsun. Var mı sormak istediğin bir şey artı olarak?
Teramisin var evde.
Hı hı.
Kullanılır herhalde teramisin.
Aynen.
Bepanten falan da var. Onlar da.
Losyonun var mı?
Losyon yok ama bir de şey. Allah acıyor şu an.
Bitti. Ben de topumu takacağım.
Ferrucin miydi? Bir şey vardı. Onu kullanıyordum.
Burası mı?
Ha, onu kullanıyordum. O bayağı iyi yapıyor zaten.
Yok, şu anlık şey yap. Sadece losyonun diplerini temizliyorsun.
Tamam.
Şişme veya apse olursa kremini, teramisini kullan, olur mu? Onun haricinde kullanma.
Ha, tamam.
Üstüne yatma, bir de büyük kulaklık yok.
Tamam.
Başka var mı sormak istediğim şey?
Ne kadar zamanda iyileşir tahminen?
Büyük ihtimalle bir ay, 1,5 ay.
Hadi.
Var mı sormak istediğin başka bir şey?
Yok. Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Ne demek, kullan.
Ha, ağrı olur herhalde değil mi?
Bir tık. Çok fazla değil.
<laughs> Tamam o zaman.
Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.